Bir kümesten 12 tavuk dışarı çıktı. Kümeste 29 tavuk kaldı. Başlangıçta kümeste toplam kaç tavuk vardı? Yukarıdaki problemde hangisi eksileni ifade eder? Dışarı çıkan tavuk sayısı, kümeste kalan tavuk sayısı, kümesteki toplam tavuk sayısı. Tabii ki de A cevap, dışarı çıkan tavuk sayısı.
Bence yanlış.
Bence doğru.
Eksileni sormuyor mu?
X.
Dışarı çıkan çıkan zaten. Eksileni soruyor.
Hem kümeste toplam tavuk sayısı.
Yes, bravo.
Kümeste toplam tavuk sayısı. O zaman C tabii ki de. Bakın. C. C harfi.
Bravo.
Buradaki yani olan C. Aa anne, ben buradaki treni işaretlemeyi unutmuşum ve